Merhaba yay burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Uzun zamandır haftalık video çekmiyordum. Tekrardan çekme kararı aldım ve hasta oldum. <laughs> Sesim için üzgünüm arkadaşlar ama hazır video çekme perileri gelmişken çekeyim diyorum. Bu haftaki hikayeniz ne olabilir ona bakacağız. Ya ben çok heyecanlandım açıkça söylemek gerekirse. Çünkü bayağı renkli çıktı her şey, böyle rengarenk. Olay kader çarkıyla çıkıyor arkadaşlar. Yani bir fırsat var. Bir fırsat geliyor size. Ve bu fırsatı <clears throat> yani karşıdaki taraf imparatoriçe kartıyla çıkıyor. Karşı taraf. Yani bu bir kurum olabilir. İnsan olabilir. Ne getiriyor diye baktığımızda toprak habercisi çıktı. Yani tılsım şövalyesi çıktı. Size tılsım getiriyor. Yani muhtemelen bu işle ilgili olabilir. Çünkü para kartları sıklıkla işle ilgili kartlar. Pek aşka dair bir enerji almıyorum buradan. Ama tabii hayatınızda bir aşk varsa, hani ilişki ya da ne bileyim daha farklı bir konu varsa ona istinaden de olabilir. Bu eğitim olabilir. Yani mesela şu anda eğer okula gidiyorsanız, okuyorsanız eğitimle ilgili olabilir. Şu anda devam eden ve süregelen bir iş varsa iş yerinde bir fırsat olabilir karşınıza çıkan. Ama bu hafta karşınıza gerçekten bir fırsat geliyor. Ve bu fırsat şöyle bir fırsat. Geldikten sonra yani bir ikramiye gibi değil de daha çok şöyle düşünün. Bir terfi atlamak gibi. Büyük bir fırsat. Ve terfi atladıktan sonra artık hayatınız eskisi gibi olmayacak. Yani siz bu fırsatı eğer karşılayabilirseniz artık eski yay olmayacaksınız gibi düşünün. Ve gerçekten çok iyi ve sağlam bir fırsat geliyormuş gibi görünüyor. Siz bu fırsatı ateş sekizlisiyle karşılıyorsunuz. Çok heyecanlanıyorsunuz ve diyorsunuz ki abi evet tamam, ben tam hayal ettiğim gibi oldu. Tam istediğim gibi oldu. İstediğim şey oldu. İçten içe, hani içsel olarak neler hissediyorsunuz diye baktığımızda ermiş kartı çıktı. Yani Yani ermiş kartıyla içiniz sanki sakin, olgun, böyle biraz münzevi. Yani içten içe şeysiniz, sakinsiniz abi biliyordum. Yani bana bu kapının açılacağını biliyordum gibi. Yani dışarıdan çok heyecanlı, çok böyle cıvıl cıvıl duruyor olsanız da içeriden çok olgun karşılıyorsunuz bunu. Aslında ne oluyor diye baktığımızda ateş şövalyesi, yani ne oluyor? Asa şövalyesi çıkıyor. Aslında ne oluyor? Sizi yani içten içe biraz ermişsiniz ama muhtemelen bir süredir zihinsel olarak da bir karmaşanın içindeydiniz. Zihinsel olarak da düşünüyordunuz. Kendinizi belki sağalttığınız bir dönemdeydiniz. Çok hareket edemediğiniz bir dönemdeydiniz. Sanki bir şeyler sizi harekete çağırıyor. Burada dikkatimi çeken şey çok böyle mesela İmparatoriçe kartının arkasında sanki bir kapı varmış gibi. Ermiş'te zaten bir kapı var. Kader çarkında yine bir geçit şeklinde yine bir kapı var. Hani sanki bir yerden bir yere geçiş gibi görünüyor. Yani bu terfi olabilir, bir yerden bir kabul alabilirsiniz. Ve artık hani ne bileyim bu şeyi beklerken ya da bu şey yokken zihniniz biraz böyle fazlaca, şu an ateş habercisine baktığımda şey enerjisi alıyorum. Yani sanki bu fırsat karşınıza çıkmadan önce sürekli zihinsel olarak işte ya bak onu da yapabilirim, şunu da olabilir, bu da olabilir, ya şunu da mı yapsak? Ya mesela aynı şekilde yine ateş sekizlisi için de aynı şey geçerli. Buradaki bu ışık topları da bana aynı şeyi düşündürüyor. Ermiş kartında yine kapının üstünde anahtarlar var. O da bana yine aynı şeyi düşündürüyor. Yani sanki bu fırsat karşınıza gelmeden önce sürekli abi onu mu yapsam, bunu mu yapsam, şuraya da mı başvursam, onun ötekine de mi yapsam falan, sürekli böyle bir arayış, sürekli bir hareket halindeymişsiniz gibi görünüyor. Ama bu şey size teklifle geldiğinde artık o hareket hali sanki biraz sonlanıyor gibi. Tavsiye kartı olarak da şu çıktı arkadaşlar. Bir tavsiye seçtim sizin için. Burada da tavsiye kartı delikli taş çıktı. Anahtar kelimesi bakış açısı diyor.
Bakış açınızı değiştirmeye ve diğer bakış açılarını ve seçenekleri değerlendirmeye hazır olduğunuz anlamına gelir. Ne dedik size? Bir fırsat geliyor. Ve tam da hazır olduğunuz bir dönemde geliyor. Yani eğer ufaktan bir endişeniz varsa, abi ben şimdi bu geldi ama şimdi istiyorum da ama <laughs> ları düşünüyorsanız eğer, buna hazır olduğunuz için artık zaten bu fırsat karşınıza geliyor gibi görünüyor. Umarım iyi bir fırsattır arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında Instagram ve mail adresim yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.